Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bu videomda sizlerle birlikte limit ve süreklilik temel tanım testi 7'deki soruları çözeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız arkadaşlarım başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda parçalı fonksiyonlar var. Hatta bu testte hep parçalı fonksiyonlar var. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet kolay. Sadece kritik noktaya bakmamız lazım. Buradaki kritik noktamız 3 olduğu için 3'ün sağ ve sol limitine bakacağız. Bizden arkadaşlarım 3'ün sağ limitini istemiş. Yani 3'ten büyük sayılarla yaklaş demiş. 3'ten büyük sayılar bunlardır. Direkt değerini yazalım yerine. 3 kere 2 6, bir daha 7. Bunun cevabı 7'dir. 3'e soldan yaklaşmak demek 3'ten küçük sayılarla yaklaşmak demektir. 3 yazdım arkadaşlarım. 9 eksi 6 yaptı. Bu da 7 artı 3'ten 10 oldu. Doğru cevabımız da B seçeneği olarak kayıtlara geçti. Tamam. Geldi 2'ye. Şimdi x eşittir 2'de limitinin değeri olduğuna göre a kaçtır diyor. Şimdi x eşittir limitte 2'de limit değeri varsa arkadaşlarım şunu yazmam lazım hemen tanımdan. 2'ye sağdan giderken fx ile limit x 2'ye soldan giderken fx eşittir demem lazım. 2'ye sağdan giderken 2'den büyük değerlerle 2 yazdığım zaman 4 artı a olacaktır. 2'ye soldan giderken de 2'den küçük değerlerle x yerine 2 yazdığım zaman da 2 artı 2a olacaktır. Buradan 2 eşittir a oldu. A değeri kaçtır diyor. Gördüğünüz üzere 2 çıktı. Doğru cevabımız E seçeneği. Yani parçalı fonksiyonlar gayet iyidir. Eksi 3 arkadaşlarım kritik değerim değil. Eksi 3 nerede uyuyorsa orada yazacağım. Bak eksi 1'den küçük olduğu için arkadaşlarım burada yazacağım. Demek ki bunun değeri karekök içerisinde 1 eksi eksi 3'müş. Artı 4 nerede uyuyorsa oradan yazacağım. 2'den büyük olduğu için arkadaşlarım en altta yazıyorum. 4 yazdım. 4 eksi 12. Şurası küp. Artı 0 arkadaşlarım. Bakın eksi 1 ile 2 arasında olduğu için burada yazdım. 0'ın karesi eksi 1. Şimdi arkadaşlarım burası karekök 4 oldu. Burası küp kök eksi 8 oldu. Burası da arkadaşlarım eksi 1 oldu. Neyin karesi? Daha doğrusu kök 4 kaçtır arkadaşlarım? 2'dir. Neyin kübü eksi 8'dir? O da arkadaşlarım eksi 2'dir. Bu da eksi 1. Şunlar birbirini götürüyor gördüğünüz üzere. Eksi 1 kalıyor. Doğru cevabımız da B seçeneği. Yani parçalı fonksiyonlar gayet kolaydır. 1'e giderken limiti 5 diyor. Arkadaşlarım o zaman sol limit ve sağ limit 5 olacak. Çünkü limitin olması demek sağ sol limitin o değerde o noktada eşit olması demektir. Arkadaşlarım sağ limiti yazarsam arkadaşlarım a artı 4 ama çok arkadaşlarım dedim. Burası 5. Sol limiti yazarsam arkadaşlarım b artı 2. Bu da 5'miş. O zaman a'ya 1'dir. Ya 1'dir derken a 1'dir zaten. B de arkadaşlarım 3'tür. Topladığım zaman da 4 olur. Yani tanımını uyguladığımız zaman aslında sorular çözülüyor. Şimdi bak eksi 2'ye soldan diyor. Eksi 2 kritik nokta mı? Evet. Sol arkadaşlarım eksiden küçükler. Bak burası. Eksi 2 yazdım. 2 tane eksi 2 eksi 5.
Artı diyelim arkadaşlarım. Sonra 1'e sağdan yaklaşırken diyor. 1'e sağdan yaklaşmak demek birden büyüklerle kritik nokta olduğu için 1 yazdım arkadaşlarım. 1'in karesi artı 1 en alt parçada yazdım. Artı 1'e soldan yaklaşmak demek birden küçüklerle ortada yazacağım. 1 eksi 2. Hesabımı yapıyorum. Eksi 4 eksi 5 artı 2 eksi 1 oldu. Eksi 9 bir de burada eksi 10. 2 daha eksi 8 ile bunda B seçeneği bulmuş oldum. Yeter ki hepsi parçalı fonksiyon çıksın. Şimdi ne diyor? Hangisi doğrudur? Bak 4 kritik noktam. 4'e sağdan giderken 9'dur diyor. Bakalım 4'ten büyüklerle 4 yazdım. 8 bir daha 9. Doğru mudur? Doğrudur. 4'te limiti yoktur diyor. Soluna bakacağız o zaman. 4'e baktım arkadaşlarım. Soldan giderken 4 yazdım. 4'ten küçükler için. 11'den 4 çıktı. 7. Bakın limit x giderken 4'e soldan fx 7 çıktı. Sağ limiti 9, sol limiti 7 olduğu için sağ sol birbirine eşit değil. O yüzden de 4'te limiti yoktur. Doğru bir bilgi. 5'e soldan giderken diyor. 5 arkadaşlarım kritik nokta değil. 4'ten büyük olduğu için solu sağ önemli değil. 5 yazıyorum direkt. 5 kere 2 10. Bir daha 11 yaptı. Gitti arkadaşlarım. Bu 6 demiş. Doğru cevabım da 1 ve 2 olmuş oldu. Tamam. Geldik bakalım 7'ye. Ne diyor? A'daki limiti 10'dur diyor. A kritik nokta mı? Evet. Bak sağdan gittiğim için arkadaşlarım A kare artı B'nin 10 olduğunu söylüyor. Soldan yaklaştığım zaman da arkadaşlarım buradan da AB artı A'nın 10 olduğunu söylüyor. Çünkü limiti olmuş ya, sağ ve sol birbirine eşit olacak. Tamam. Şimdi burada FA diyor. Bir de birbirinden farklıymış arkadaşlarım bunlar. Şimdi nasıl çözebiliriz bunu? Mesela B gördüğüm yere bir şeyler yazabilirim belki. İlk önce bir eşitleyelim bakalım. Şimdi A kare artı B eşittir AB artı A. At bunu bu tarafa. A kare A kare eksi A eşittir. Bunu atalım. AB eksi B. Şimdi bunu ben A parantezine alırım. A eksi 1. Bunu da B parantezine alırım. A eksi 1. Şimdi arkadaşlarım bakın. Bunlar birbirinden farklı diyor. Demek ki arkadaşlarım A eksi 1 sıfırdan farklı. Bak şundan dolayı. Bu sadeleştirmeyi çok yapmayın. Bakın şöyle yapın. A parantezinde A eksi 1 eksi B parantezinde A eksi 1 eşittir 0. Şimdi A eksi 1 parantezine alırsam burası A eksi B eşittir 0 oldu. Şimdi birbirinden farklı olduğu için arkadaşlarım burası sıfırdan farklıdır. Demek ki buradan A eksi 1 sıfırdır. Demek ki A 1'dir. Biraz önce yanlış bir yorum yapacakmışım neredeyse. A eksi 1 sıfırdan farklı gibi bir şey dedim de öylesine ezbere bir şekilde dedim herhalde onu. Bak yorum yaptık. A1 geldi. Şimdi A'yı 1 dedim arkadaşlarım. A'yı 1 dedim. O zaman B eşittir 9 oldu. Değil mi? 1'in karesi 1 olduğu için. FA diyor. Arkadaşlarım bunu yazalım. A 1'miş. Şurası 1. Şurası 1. Şurası 1. Şimdi A1 ise 2 kere 1 2. Eksi 9 ne geldi? Eksi 7 geldi. F A yani F1'i soruyor. F1 de eksi 7'nin ta kendisi. Çünkü bak buradaki değer, doğru cevabımız da B seçeneği oldu. Güzel bir denklem çözmüş olduk. Geldim 8'e. X eşittir 2 ve x eşittir eksi 1'de limitli olduğuna göre. Demek ki arkadaşlarım 2'de sağ ve sol limit birbirine eşit. Şimdi 2'nin sağından giderken yazdım 2'den büyüklerle 2 yazdım. 2 eksi 1 eşittir 2'nin solunda. X gördüğüm yere 2 yazdım arkadaşlarım. 2a eksi b. Buradan 2a eksi b 1 oldu. Eksi 1'e geldim. Eksi 1'den büyükler için arkadaşlarım bunu kullanacakmışım. Yani eksi a eksi b eşittir. Eksi 1'den küçükler için de bak bunu kullanacakmışım. Eksi 1 yazdım. Eksi 2a artı b geldi. Attım bunu buraya, a oldu. 2b oldu. A gördüğüm yere 2b yazayım. Burası 4b eksi b'den 1 oldu. 3b 1 oldu. B de 1 bölü 3 oldu. A'yı da arkadaşlarım 2 ile çarparsam 1 bölü 3'ü 2 bölü 3 oldu. A artı B toplamı toplarsam arkadaşlarım 3 bölü 3'ten de 1 oldu. Doğru cevabım da D seçeneği. Bak 8. soruya kadar geldik arkadaşlarım. Hep limit tanımı yaptık. Sağ ve sol limit birbirine eşittir dedik. Şimdi 2'ye sağdan giderken diyor 2 kritik nokta değil. Nerede uyuyorsa oraya yazacağız. Bak burada uyuyor. 3'ten küçük. Arkadaşlarım yazalım o zaman. 2 yazdım. 2 çarpı 4. Eksi 12 eksi 1. Eksi. Şu sorudaki eksi. 3'e soldan giderken 3'ten küçük değerlerle yani bunu yazacağım. Parantez açayım arkadaşlarım. Şimdi 3 yazacağım. 2 çarpı 9. Eksi 6 çarpı 3 eksi 1. Değil mi? Artı. Şimdi bakın. 1 yazdığım zaman fx artı 2 burası ne arkadaşlarım? 3. Şimdi bu limit x giderken 3'e fx oldu. Şimdi birden büyük sayılar yazdığım için arkadaşlarım örneğin 1.1 yazdım. 3.1 oldu. Yani 3'e sağdan yaklaşmak demek bu. 3'e sağdan yaklaşmak demek de şu arkadaşlarım. 3 yazdım. 3 kere 2 6 5 çıktı 1. Burası da 1 oldu. 4 diyor. 4 kritik nokta değil. Nerede uyuyorsa orada yazacağım. 4 3'ten büyük olduğu için burada uyuyor. 4 kere 2 8 5 çıktı 3. Artık gerisi hesap kitap. Şimdi şöyle 8 oldu. 12 çıkarsa eksi 4. Eksi 1 daha eksi 5. Şurası arkadaşlarım 18 eksi 18 bunlar gitti. Eksi 1. Eksiyle dağıttım artı 1 yaptı. Artı 1 bölü 3. Arkadaşlarım yukarısı eksi 3 yaptı görüldüğü üzere. Aşağısı da 3 yaptı. Oranladım. Eksi 1 ile soru doğru cevabında A buldum. Yani kritik nokta mı kritik nokta değil mi ona bakıyoruz. Şimdi ne demiş? Fonksiyonları veriliyor. Fonksiyonun gerçel sayılarda limitli olması için A değeri kaç olmalıdır? Şimdi arkadaşlarım gx fonksiyonu gerçel sayılarda limitli oluyor. Tamam. Ama ben kritik noktaya bakacağım. Yani sıfırda bunun limiti var mı? Şimdi şuna bakacağım. Limit x giderken sıfıra sağdan gx eşit olmalı. Limit x giderken sıfıra soldan gx.
Bunların birbirine eşit olması lazım. Şimdi sıfıra sağdan gittiğim zaman arkadaşlarım bu da şimdi f0 eksi 1 yazmayalım buna. Bu da arkadaşlarım f'in de sıfıra sağdan limitidir. O yüzden şöyle sağ yazalım, tamam mı? Eşit olmalı. Bu da arkadaşlarım sıfıra soldan. O da f0 soldan diyelim artı a yazalım. Tamam. Şimdi sağdan limiti 0 yazdım arkadaşlarım. 2 eksi 1 eşittir. Soldan limiti 0 yazdım. Eksi 2 artı a yaptı. Burası 1 eşittir. Burası a eksi 2 yaptı. Bakın a'yı buradan 3 bulduk. Yani burada görüntü bulmuyoruz. Dikkat edin, limit buluyoruz. O yüzden de sonra tekrar tekrar limit yazmamak için sağ limitini şu şekilde, sol limitini şu şekilde kısa bir şekilde göstermiş oldum. Yoksa direkt görüntü değil o. Bu da bitti. Testi de bitti arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda da limit ve süreklilik temel tanım testi 8'de görüşürüz inşallah. O zaman da kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.